Erzurum'un Uzundere ilçesine bağlı Dikyar Mahallesi yolu üzerinde yaklaşık 80 metre yüksekte bulunan kapı merak konusu oldu. Gizemli kapı 8 metre boyunda, 3 metre eninde ve kayalık bir uçurumda bulunuyor.
Mağara kapısı diye adlandırdığımız bir kapı var ama tabii bunun el yapımı mı olduğu yoksa doğal mı olduğu bugüne kadar sırrı çözülemedi.
Kapı benzeri yapının oldukça yüksekte olması yıllar boyu korunmasını sağlamış.
Yasa dışı olarak da gelip belki de arayanlar da vardır. Hani bir hazine var mıdır yok mudur mu diye. Ama bir türlü ulaşılamıyor.
Yöre halkı bölgeyi Kara Kapı diye adlandırıyor ve bu yerin birçok farklı hikayesi bulunuyor.
Dedelerimiz bahsediyordu. Hani daha önceden orası yüksekmiş, bir şekilde ulaşılabilirliği de varmış önceden ama tabii dereyi su oyduğu için de şu an ulaşılamıyor ve gizemini hala koruyor.
Yoldan geçen vatandaşlarsa burayı gördüğünde merak edip fotoğraf çekiyor.